Merhabalar sevgili takipçilerimiz, merhabalar sevgili Hüseyin. Bu hafta gökyüzünde neler var, bizleri neler bekliyor?
Bu haftaya Merkür geri hareketi damgasını vuruyor. Merkür akıl demektir. Geri hareket, geriye dönüp bakmak gibi düşünebilirsiniz. Yani biz aslında bütün zihinsel süreçler, iletişim, işte bir takım bağlantılar, ağımız, iletişim ağımız, bunları düşünebiliriz. Bunlarla ilgili geriye dönüp bakacağız. Ayağımıza takılan ne var, açık parantez, ne gibi açık parantezler var, bunlar üzerine düşüneceğiz ve bu açık parantezleri kapatıp aslında zihnimizi meşgul edip duran işte bu gibi bir takım başlıkları da artık bir neticeye vardırıp ilerleyeceğiz. Yeni bir döneme hazırlık yapıyoruz şu an. Zihnen öyle düşünebiliriz.
Merkür Retrosu'nda nelere dikkat etmeliyiz? Ve e, aynı zamanda şunu sormak istiyorum. Merkür hangi burçta retro olacak?
Merkür Yay burcunda geri harekette olacak. Bununla birlikte tabii İkizler Yay aksı aslında. İkizler burcunda Uranüs var. İşte Merkür'ün Yay burcunda olması bir karşıtlığı beraberinde getirecek. Mars da buralarda aslında. Bu Mars-Uranüs karşıtlığından biraz geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Daha detaylı hani merak edenler o videoya dönüp bakabilirler. Mars hareket prensibi, Uranüs ise bir değişimi ifade eder. Ani değişim, işte yeniliklerle de ilişkilendirilir. Dolayısıyla zihnimizde bir devrim düşüncesi var. Ama en önemli devrim nerede gerçekleşir? İnsanın kendi zihninde. Ön yargılarımız, belli konularda işte şartlanmışlıklarımız, aslında daha farklı pencerelerden bakabilmek, daha farklı anlayışlara kendimizi açabilmek, böylelikle daha geniş düşünebilmek. Yay sembolizminin sağlıklı yanı anlayış ve hoşgörüdür. Herkese kulak vermektir ve bu bilgileri harmanlayıp kendi içimizde şöyle bir tartıya koyup kendi içsel bilgimize ulaşabilmek. Gölge yanıyla sadece kendi doğrumuzun doğru olduğu inancı, diğerlerini doğruları dolayısıyla yargılamak, işte buna gölge yanıyla fan, fanatizm diyebiliriz. O zaman hani inanç hususunda işte benim inandığım şey tek doğru, siz hepiniz yanlışsınız gibi bir takım savaşlar ortaya çıkabilir. Ya da biz ufkumuzu genişletebilecek farklı fikirlere kendimizi açabiliriz.
Merkür Retrosu'nda yeni bir şeye başlamayın derler. Yeni ilişkilere başlamayın derler ya da imzalar atmayın derler. Bunun bir gerçekliği var mıdır?
Retro ile gelen metro ile gider mi diyorlardı? Retro ile gider. <laughs> Pardon, metro ile değil, retro ile.
Hmm. Peki şöyle de bir şey var. Pardon bölüyorum ama.
Bir dakika, bu doğru değil bu arada.
Ha, bu arada.
Merkür geri hareketinde bir ilişkiniz başlıyorsa evet, sizin sürekli zihninizin takıldığı, çözüm yaratamadığınız bir konuyla ilgili bir gündem oluşmuştur.
Aslında hani ne zaman bir şeye başlayalımın bence ötesinde ne zaman başlıyor, o dönemin ruhunda burada neyi anlama ihtiyacı doğuyor. Olan her şey olduğu zaman itibariyle tam vaktinde ve o vakitte ihtiyacınız olan şey paralelince gerçekleşiyordur. Bunu çok iyi anlamak lazım. O yüzden Merkür geri hareketinde başlayan olumsuz diye bakmak çok doğru bir yaklaşım değil. Ama evet, Merkür geri hareketinde bir takım gündemler oluşuyorsa o zaman bu konuyla ilgili daha iyi düşünmek lazım. İşte daha önce yaptığımız bir hatayı tekrar etmemek lazım. Burası çok önemli aslında.
Bunu birçok kişi merak ediyordur, tahmin ediyorum. Birçok takipçimiz merak ediyordur. Merkür Retrosu'nda eski sevgililer geri döner derler. Bunun bir gerçekliği var mıdır?
Merkür geri hareketi geriye dönüp bakmak dedik ya.
Evet.
Tabii ki birileri geriye dönüp bakmak isteyebilir ve orada bir şeyleri netleştirmek isteyebilir. Siz de orada bir şeyi netleştirme şansı kazanmış olursunuz. Mesela şöyle, şöyle bir şey vardır. Eski sevgiliyle yeniden denediğinizde işte neden onun eski sevgiliniz olduğunu belli bir zaman sonra anlarsınız. Evet, ama şunu çok iyi anlamak lazım. Bir ilişkide olumsuz bir şey varsa bu sadece ilişkide olduğunuz kişiyle ilgili değildir. Bu sizinle ilgilidir aynı zamanda. Dolayısıyla sizin burada kendinizle ilgili bir şey de keşfetmeye kendinizi açabilmeniz çok kıymetlidir. Yani işte bunların hepsi çok kötüydü. Dolayısıyla ben çok kötü şeyler yaşadım. Bir gün daha iyi birisiyle karşılaşacağım ve her şey harika olacak. Bu çok doğru bir yaklaşım değil. Ben bu ilişkide nerede neyin sorumluluğunu almadım? Ya da ben bu ilişkide neyden kaçtım? Ya da neyi ifade edemedim? Ya da nerede iletişim kurma becerim çok da iyi değildi? Ya da nerede yenilgiyi kabul edemedim? Nerede geri adım atamadım? Hani tabii ki ilişki özelinde ele almak lazım ve bir sürü olasılıktan söz edebiliriz. Bununla birlikte şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Geri dönmek bazen bir şanstır. Siz o şansı değerlendirebilir, bu kez aynı hataya düşmeyebilirsiniz. Sadece bu tek taraflı olmaz. Yani siz bir hatanız olduğunu fark ettiniz ama karşınızdaki bütün suçu size zaten yükleyen birisi. Orada bir yere varamazsınız. Ama her iki tarafta öz eleştirisini yaptıysa, bu kez daha farklı bir yoldan gitmeyi arzuluyorsa, evet, birlikte bir çözüm yaratmak mümkündür. İlişki içinde hiçbir şey bir kişinin başarısı ya da bir kişinin başarısızlığı değildir. Her iki tarafın ortak emeğinin karşılığı olabilir. Bunu çok iyi anlamak lazım.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Merkür Retrosu'nda tekrar başlayan eski ilişkilerde eski hataları tekrar gözden geçirip ama iki tarafın da çaba göstermesiyle Daha olgunlaşmış, daha yere ayağı sağlam basan bir ilişkiyi kurma fırsatı yakalayabiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Aşk olsun.
Bu hafta başka gökyüzünde herhangi bir transit söz konusu mu bunun dışında?
Günlük zaten yazılarımızda önemli bir takım süreçleri vurguluyoruz. Bununla birlikte Merkür geri hareketi açık parantezleri kapamak için iyidir, zihnimizi boşaltmak için iyidir. Yapılacaklar listemizde sürekli ertelediklerimizi artık devreye almak, yapacaksak yapalım, bazen de şey vardır, gerçekten yapmak istemiyoruzdur, gerçekten yapmamız gerekmiyordur. Mesela bunları netleştirmek de bu dönemi fırsata çevirmek için çok kıymetli.
Herkese iyi haftalar diliyorum. Hüseyin'cim ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.